Herkese merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyisinizdir umarım. Evet, bugünkü videomuzda sizlerle beraber bu görmüş olduğunuz arenada bu görmüş olduğunuz her seviyedeki yaratık ile V S atacağım arkadaşlar. Her seviyedeki yaratıklarla V S atarken o yaratıklara karşı kullanabileceğim eşyalar olacak arkadaşlar. Videoya geçmeden önce size şunu söylemem gerekiyor. Şu anki bu yaratıkları ben kendim seçtim. Bir dahaki videoda sizlerin seçtiği yaratıklarla V S atacağım. Bunun da altını çizmek istiyorum. Bu yüzden yorumlar kısmına istediğiniz yaratıkları yazabilirsiniz. Ayrıca bu videoyu beğenmeyi sakın ama sakın unutmayın. Çünkü eğer ki videoyu beğenirseniz keşfete çıkma olasılığı daha da yüksek oluyor. Hadi bakalım videomuzu keşfete çıkartmamıza destek olun. Bu arada arkadaşlar üç bin takipçiyiz. Lütfen beş bin takipçi olmamıza destek verin. Eğer ki beş bin takipçi olursak canlı yayın açacağım. Bu yüzden canlı yayını açmamı istiyorsanız beş bin takipçi olmamıza destek verin. Ben bu arada arkadaşlar Warden'ı şu anda e, burada buraya koymadım. Çünkü çok fazlası çıkarttığı için videoyu birazcık e, e, kötüleştiriyor diye. İlk önce birinci seviyede gördüğünüz gibi zombiler var arkadaşlar. üç tane zombi. Ve bakalım bize ne verecek. Daha farklı bir şey vermedi. Evet arkadaşlar, şu anda bakalım zombileri bunlarla öldürebilecek miyiz? Bu arada arkadaşlar e, buraları kendim yaptım. Beğenmişsinizdir umarım. Biraz kötü oldu da. Şimdi bunlar buradayken ben nasıl yapacağım? Bir dakika. Dalacağım o zaman. Bir dakika. Oğlum arenaya girmem lazım ama izin verin ya. Üf, bir dakika. Buradayım, burada, burada, burada. Aferin, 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 aferin. Hoppa, tamam, gelin. Tamam. Bunları kestik arkadaşlar. Bunlar kolaydı. Şimdi de geldik demir goleme. Birazcık pataklayacak gibi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi demir golemimiz burada. Yani ikinci seviye. Şurada da gördüğünüz gibi. Bakalım bunlar karşılık ne verecek? Başka bir şey vermedi. Şöyle giyelim. sekiz tane blok aldık. Çünkü e, yukarıdan belki böyle basamak yapıp kendime öldürebilirim belki. Şimdi Demir Golem, ne yapıyorsun, nasılsın, iyi misin? Ben de çok iyiyim. Lütfen beni hemen pataklama. <laughs> Şimdi çok hızlı olmam lazım. Çok hızlı olmam lazım. Ama hayatımda demir golemi çok kesmediğim için korkuyorum ya. Bir dakika dur, şurada bir düzenleme yapmam lazım ufaktan. Şimdi vur bir iki a.
Abi bir dakika, benim bunu nasıl kesmem lazım ki? Ee, bir dakika, sen şey yap. bir, iki, üç, dört. dört. Ha aynen. Ben böyle yaparım ki. <laughs> Vallahi demir golem. Hiç kusura bakma. Daha demin şurada vurdun. üç metre zıpladık. Tamamdır. Onu da yendik. Kolay diyeceğim de kolay değil la. dört tane kalbimi aldı. <laughs> Evet arkadaşlar, gıcırtıyı getirmek için şöyle bir düzenek yaptım. Bayağı zor oldu. Bu tavana spanlandı. Tavanı kırdım, aşağı attım. Bakın bunda şöyle bir bak. Bakın hareket edecek şimdi bak. Abi ben bununla nasıl savaşayım? Gözümü ayırdığımda bak. Bir şey kıpırdamıyor şerefsiz. Aa. A arkamda da var değil mi? Bu arkamdaki yapacak mı öyle bir şey? Has. Lan hayırdır oğlum? Hayırdır lan, bu kaçıncı seviyeydi? Üçüncü seviye. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Üçüncü seviye, üçüncü seviye. Bu yok lan, bu bir, iki, üç. Bakalım ne verecek. Ne verdi lan? Ha giymişim zaten, tamam. Elmasla bir dalalım ya. Abi ben bunu hayatta ama hayatta. Oğlum. Lan. Allah Allah. Lan. Ya ben size dedim işte, bunun ağacı var. Oğlum. Arkadaşlar ben dediğim gibi bunun kalbi var. Ay ay ay. Aa! Cidden korktum. <laughs> Cidden korktum. Cidden çok korktum. Bak nasıl bir girişi var. Öl lan, öl lan, öl lan, öl lan, öl lan, öl lan, öl, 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 öl. Öyle misiniz abi? Bu ne? Bir dakika alıyorum. Bu neymiş? Yeni tarif kilidi, reçine. Ben bunu her vurduğumda mı geliyor? Yoksa ha bundan geliyormuş. Arkadaşlar bu ölümsüz olacağı için ben şöyle şunu kırayım. Bu direkt yenmiş, yendiğimizi sayalım. Çünkü yoksa bu ölmeyecek. Yani saatlerce böyle durabiliriz yani. O, o yüzden gerek yok.
Ay. Abi bu kadar gerçekçi yapmak zorundalar mıydı? Korkutucu ya. Vallahi cidden korkutucu. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi çok ses var la, bir saniye. Allah ne oluyor? Ne oluyor? Bir sesi kısayım dedim, her yer karanlık oldu. Al. A- abi vallahi cidden korkuyorum ha. Cidden korkuyorum. Bir dakika dur. Bir dakika dur. Şunu şunu ver, şunu ver, şunu ver, şunu şunu ver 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 ver. Seviye mi ver ver bir şeyler ver. Ver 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 ver. Bu böyle olmayacak. Zombi beni koruman lazım. Zombi bir dakika. Şunu şöyle elimde tutayım. Arkadaşlar ben bunun... O neydi lan? Abi bir dakika dur dur daha baş... Ama daha başlamadım. Sen neyin acelesiyle bana karışıyorsun ya? Bir dakika lan. Tamam, tepede doğduğumuzu varsayalım. Gel lan. Gel. Gel lan. Gel lan. Gel lan. Abi bu nasıl bir şey ya? Pes etmek yok, pes etmek yok, pes etmek yok. Aa, ıskaladım. E, eninde sonunda yeneceğim arkadaşlar. Eninde sonunda. Ya ben bunu nasıl öldürebilirim ya? Lan kaçma, kaçma, kaçma. Arkadaşlar tek bu çözüm kaldı, o da T N T. Yoksa bu bayağı uzun sürecek. Bir dakika.
Ah! Arkadaşlar! Öldürdüm. Öldürdüm. Arkadaşlar başardık. Ama yaptığım arenanın arenanın arenayı mahvettik. Ama değdi. Yine de Warden'ı yendim mi? Yendim. Bakalım. Yani ee, birazcık hiç hasar almamış resmen. Yani arkadaşlar ne demekmiş? Yani elli kere öldüğünüzde ancak yenebilirsiniz Warden'ı. Bugünlük bu kadar diyorum arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Dediğim gibi farklı yaratıklarla da V S atmamı istiyorsanız yorumlar kısmına belirtmeyi sakın ama sakın unutmayın. Ve beş bin takipçi olursak canlı yayın açacağım. Bu yüzden beş bin takipçi olmamıza destek verin. Ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Dediğim gibi videoyu beğenirseniz video keşfete çıkıyor. Ve keşfete çıktığında diğer insanlar da izlemiş oluyor. Ve kitlemiz, ailemiz daha da büyüyor. Lütfen bana destek verirseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.